Oda ve borsa başkanlarım, sektör meclisi başkanlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Online toplantı ile Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, oda başkanları gelişmeleri geniş kapsamlı masaya yatırdı.
Sayın Bakanım, değerli kardeşlerim, malumunuz ekonomide sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Esasında baktığımız zaman tüm dünya 2. Cihan Harbi'nden bu yana en büyük krizi yaşıyor. Bu süreçte Ticaret Bakanımızın iş dünyasının içinden gelmesi camiamız için de ayrı bir şans.
365 oda ve borsa ile 61 sektör temsilcisinin yer aldığı video konferansta özellikle kredi desteklemeleri ön plana çıktı.
Bakanlarımıza Allah razı olsun iletiyorum. Onlar da çözebildiklerini çözüyorlar, çözemediklerini nasıl çözüm bulabiliriz diye çalışıyorlar. Ben hükümetimize de bakanlarımıza da bu kapsamda sizin nezdinizde teşekkür etmek istiyorum.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu, nefes kredisini devreye aldıklarını söyledi.
Yani geçmişte vay şöyleydi, vay böyleydi demelerine rağmen bugün hiç öyle bir şey yok. Tam tersine.
Vallahi sizden her gün görüyoruz başkanım zaten o dinamizmi maşallah.
Sağ olsun. Beni dinamik tutan başkanlarım, sektör meclisi başkanlarım. İşte en son Sayın Bakanım sizin desteğinizle Türkiye Odalar ve Borsa Birliği nefes kredisini yeniden başlattı.
Toplantıya Tavşanlı Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Davut Efe ve Esnaf Kredi Kefalet Kooperatifi Başkanı Yasin Demirci de iştirak etti ve konuyla ilgili istişarede bulunuldu.